Son Yaz yirmi üçüncü bölüm ikinci fragman analiz. Soner Naz'la evlenmiştir ama bu evlilik başına bela olacak ve düşmanları üstüne daha çok gelecek, koz olarak kullanmak isteyeceklerdir. Ama Soner yaşayacaklarından korkup uzak durmak yerine sevdiğinin yanında yer alacaktır. Soner kendi yolunu çizmekte kararlıyken Akgün'e olan desteği de devam etmektedir. Yağmur da Akgün'ü unutamamıştır ama yine de yaşananlardan sonra bunu kendine yedirememiştir. Akgün bir korkak gibi Yağmur'dan uzak durmakta, ona olan aşkını kabullenememektedir diye düşünen Yağmur işin aslını bilmemektedir. Akgün Yağmur'un başına bir şey gelmesin, beladan uzak olsun diye çabalarken Akgün'ün dönüşüyle yine aksiyon dolu günlerde başlamıştır. Yağmur yaralanınca çılgına dönen Akgün onu hastaneye yetiştirecektir. Ama Selim Savcı da bunun hesabını ona soracaktır. Tabii Akgün'ün Selim karşısında boynu kıldan ince olduğu için sessiz kalacak ve onu dinleyecektir. Bu yaşananlar Selim'i de biraz hareketlendirecek ve işin arkasında kimin olduğunu bulmak isteyecektir. Böylece Akgün'le olan yolculuğu tekrar başlarken bu kez olaylar daha farklı açıdan ele alıp kendi adalet terazisini kurabildiği için işler farklı bir hal alacaktır. Ama eskisi gibi kafalarına göre hareket edememektedirler. Onları izleyen yeni biri daha vardır. Sare de Selim'in ne işler çevirdiğini merak edip onu izletmeye başlamıştır. Ama bu durumdan ne Selim Kara'nın ne de Akgün'ün haberi olmayacaktır. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayınız.